Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü verilerine göre Türkiye'de 2007 yılında emlak satışı 2006 yılına göre sadece %0,46 oranında arttı. Geçen yıl yurt genelinde 1.383.847 gayrimenkul satıldı. Toplam satış değeri de 46 milyar 910 milyon 746 bin 50 TL oldu. Emlakın en değerli olduğu il İstanbul, en az emlak satılan il ise yine Hakkari oldu. Bu arada Konya'nın da aralarında bulunduğu bazı illerde emlak satış oranında düşme yaşandı. Konya Emlakçılar Odası Başkanı İsmet Çakır'a göre bu durumun başlıca nedeni aslında ülkede yaşanan genel ekonomik durgunluk.
Şimdi Türkiye genelinde gerçekten şu son zamanlarda bütün meslek grupları dahil bizim mesleği de ilgilendiren hakikaten bir ekonomik kriz yaşanıyor. Geçtiğimiz yıllarda işte tapu kadastronun verilerine göre şu anda yüzde aşağı yukarı 50'lere kadar düşüş oldu. Bu tabii biz bunu neye bağlıyoruz? Ekonominin gerçekten krizde olması dolayısıyla bir tek bizim meslek grubu değil, bütün meslek grupları aynı sıkıntı çekiyorlar. Sanayi bölgeleri hakeza öyle, diğer meslek grupları öyle. Emlak piyasasında da aynı oranda, aynı şekilde %50 gibi bir düşüş ve satışlarda durgunluk yaşanıyor.
Sektörün durumu çok iyi görünmüyor. Buna karşın ufak hareketlilikler de yok değil.
Şu anda şehrin merkezlerinde, daha doğrusu yerleşim merkezi olan yerler, ulaşım olan, alışveriş merkezlerinin bulunduğu yerlerde herhangi bir düşüş gözlenmiyor. Ancak kenar semtlerde bazı düşüşler var. Bu hem satışlarda hem de kiralarda aynı oranda. Bir de şunu söyleyeyim ben. Örneğin yerleşim merkezleri olan yerlerdeki kiralık evlerin eskiden yok idi ama şu anda bazı apartmanlarda kiralık ev bulmak mümkün. Yani burada %25-30 civarında da kiracıların bir sıkıntıyı atlatıp fiyatlarda düşüş gözlüyoruz.
Çakır, eğer genel ekonomik tablo düzelirse sektörün bir nebze de olsa kendine gelebileceğini belirtiyor ancak uyarmadan geçemiyor.
Ekonomi düzelirse, rahat bir nefes alırsa halkımız ve şu krizi atlatırsak dövizin 2000 küsürlere çıktığı, artı altın piyasasının yükselmesi, buna paralel olarak işte ekonominin zayıflığı ve şu kriz, yaşanan kriz ve durgunluk tabii olumsuz yönde etkiledi. Ben yaz dönemindeki ne kadar bilmiyorum ama şu anda böyle giderse piyasa ben 2008'i pek iyimser bulmuyorum.